Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Benim başlayalım. O tip ne lan? Sen kız mısın? Siz de oynayın bu oyunu. Çok güzel. Eğer seviyorsanız oynarsınız. Ben mi karşıyım her şeyinize? Ay öldük ya. Bir demiş öldü. Evet öldü. Şimdi arkadaşlar amacımız adam öldürmek. Ama bu hile arkadaşlar. Ya. Arkadaş bu hile yapmış bu. Hile yapıp bazı süte batırmış kendini. Orayı bana göstermedin. Ben şimdi orayı gördüm. Sen gel bakalım. Gel gel. Play dedik. Orada hazır beklerken. Aa ben orayı görmüştüm az önce. Unuttum ya. Değişik bir yer sandım. Görmüş müydüm unuttum ya. Arkadaşlar bu burada bizi öldürmek için bekliyor. Bakın taktik yapacağız. Elime telefonumu arıyorum. Play diyor şuradan. Bakın ben nasıl bir taktik yaptım. Beni izleyin. O orada duracak, tamam mı? Şimdi git lan sen. Benim seninle işim yok. Hop seni kestim. Unuttum kesmeyi. Kesmeyi unuttum ya. Nasıl kesiliyordu? W'ye mi basıyorduk? Bilgisayardan oynadığım için sıkıntı. Şaka yapayım. Tablet tablet. Tabletten oynuyorum. Kandırdım size. Siz de fark ettiniz mi? Stop diyor bize. Abi sen de al ya uyuyorsun ya. Kimle sataşıyorsun abicik? Cem. İki çağırdı arkadaşlar. Ama ben birini kestim, oyunu hile veriyor. Trafik geçişleri. Ha bura bizim eski yerimiz zaten. Abi kim kayboldu lan oyunda? Gizli bir yerde kapaklarda mı geziliyor ya? Ben kapak var mı bir bakayım yani. Varsa sıkıntı olur. Yo kapak da yok. Kapaklardan da geçemezler. Lan neredeler bunlar ya? Lan salak mı? Lan ciddi bir yer varmış. Ben orayı nasıl göremedim ya?
Al işte. Öldük. Ölmüşüz ya. Ben orayı çok merak ettim. Siz onu göstermediniz. Sen buradan kesil. Bıçaklan. Sen orada dur kankicim. Kanki. Sen orada dur. Tam durmaya da. Sana bulaşmayacağım. Arkadaşlar. O bana haber vermedi ya. Birazdan göreceksin sen. İlk başta yenilmemizin sebebi çok kötü. Abi ya. Ben orada onu kandıracaktım. Neyse. Bu videoya tam tamına iki yüz bin beğeni dersin. Hadi bakalım. Ve like atıp kanalıma abone olun. Benim kanalıma abone olun. Bir de unutmayın ki Bilomcu'yla ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Bilomcu ve Gizem. Ay. Bilomcu ve Gizem demişim. Kim söyledim ya? Oha. Çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Normalde o kırmızı ışıkta şey oluyor, ölüyoruz ama ben ölmedim. Hile. Bak böyle işte. İkimizin de Bilomcu'yla Songül Karademir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Siz izleyin videoyu. Ben de orada çekeyim. Çok güzel ya. Bu arada ilk YouTuber benim Among Us videosunu çeken. Bazı kişiler çekmiştir ama ben öyle düşünüyorum. Bu serinin devamını dermesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada öyledir. Siz, sizi bakmamış olabilirsiniz, beni dinliyor olabilirsiniz de. Öldük. Neyse. Geri döndük. Abi tam geçeceğimizde sıkıntılı. Hop sen şuradan gel. B K'yı öl. Arkadaşlar işte taktikler var. O yüzden biz bu taktikleri harcamak için kıyafet harcayacağız. Bir şu kıyafeti ararım ya Among Us. Sen de böyle bir şey ver bize bari. Çocuk istiyorum. Çocuğum ben olsun.
Çocuğum var artık. Çocuğum, seni çok seviyorum. Oha, bize denmiyor lan. Acaba mantıklı bir şey mi? Ben bunu aldım gençler. Paranız hayırlı olsun. Uğurlu olsun. Ve play dedik. Ama arkadaşlar ya. Hop. Ölmüşsün kanka. Ne ara öldün? Sen öldürdün beni. Bir de şunun bacağı gözüküyor sadece. Normal ölüm gibi durmuyor. O orada beni izler. Ben orada onu öldürer. Ben de orada onu öldüreyim. Hah. Aa arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Çok sıkıntılıymış. Bu arada bu videoya tam tamına like gelmiyorsa hala gelebilir mi? İlk önce oraya girmek istiyorum. Hop. Seni öldürdük ama ben de öldüm. İki çıkardık. Kral be. Ay kral dedim öldüm ya. Böyle bir şans olabilir mi? Arkadaşlar yorumlarda şunu belli edin. Ben şanslı mıyım, şanslı mıyım? Eğer yorum yazmayacaksanız beğenirseniz şanslıyım dersiniz. Ee, abone olursanız şanssızım dersiniz. Ama yine de fazla abone dersiniz. Şanssız olmamı önemsemem. Arkadaşlar sıkıntı bu işte. Abilerimiz orada silahlarını çekiyorlar hemen. Şuna şöyle bir sıkıntı var diyorlar. Lan ben öldüm ya. Neyse. Bu bölümü çok kısa yapmak istiyorum ama yapamıyorum yani. Videoyu da silmeyeceğim. Abi sen beni ağlat, ağlatıyorsun. Ağlatıyorsun. Arkadaşlar bana destek verin. Hadi bakalım videoya like atın. Kanala abone gelirse çok mutlu olurum. En az bir beş bin ay beş bin dedim lan. on beş abone gelirse mutlu olurum.
Neyse arkadaşlar ya. Benim seri biraz sormasını istemiyorum. Biraz uzun çekeceğim. Haberiniz olsun. Neyse ya. Tam adam öldürecekken ölüyorum abi. Ondan bu seriyi uzun olmasını istemiyorum. Oh! Ah! Adam öldürdüm. Helal. Beni biriniz tebrik edin. Buradan. Lan abi tebrik etmeyin. Bir tebrik etmiyorsanız kırarsınız. Neyse arkadaşlar. Moralinizi bozmadan oyuna hemen girelim bence ya. Arkadaşlar çok kötü sinirlerimi bozuyor. Şimdi sen neresin? Neyse arkadaşlar. Ben bu bölümü çok sevdim. Elmas kazanıyoruz hem adam öldürüp. Paza, para kazanmak budur işte. Orada da o amca bekliyor. Onun fotoğrafını tek çekeceğim. Hop onu öldük. Tamam birini öldük. Arkadaşlar bana destek verin. Arkadaşlar desteklerini vermediğiniz için üzülüyorum ya. Bana destek vermiyorsunuz. onuncu bölümdeyim bak. Su içiyorum. Zor bölümlere geliyorum. Lütfen bana destek verin. Bana hiç kimse destek vermiyor. Ben çok şanssız biriyim. Neyse şöyle. Eğer burada hayatta kalmaya çalışalım. Eğer kalamazsak da videoyu bitiririz. Hop. Tam bir hayatta kalma şansımız geldi. Biri bana şans verdi ama onu bilmiyorum. Bak şansımı geri aldılar benden.
Arkadaşlar iki kişi aldım. Lütfen şanslarınızı dileyin. Kendime iyi şanslar dilerim. Aa diyemedim, neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde de orada inşallah. Bay bay.